Merhaba, bugün Extreme 17'de kurulumda yaşanan bir sorunun çözümünü size göstereceğim. Şimdi Extreme 17'yi partlı bir şekilde indirdim ben. Siz tabi artık nasıl indiriyorsunuz? Birinci parta giriyoruz. Evet, birinci partta burada Program Files ve belgelerim diye dosyalar var. Burada da otomatik kurulum var. Şimdi buraya otomatik kuruluma basınca saniye geçmeden kurulum tamamlandı yazısı geliyor. Bu yanlış. Öyle bir kurulum yok. Öyle bir kurulum yapmıyor çünkü. Biz bunu manuel olarak yapacağız. Şimdi bunun içindeki dosyaları pes 2017 size neredeyse onun içine atacağız. Belgelerimi de Konami PES 2017'nin içine atacağız ve kurulumumuz tamam olacak. Ben bunları attım. Şimdi işe yarayıp yaramadığını size göstereyim. Yani kendi gözlerinizle görün. Evet, Extreme 17'ye giriş yaptık arayüzüne. Burada modlar var. Buradan kendinizi aktif edebilirsiniz. Tamam, şimdi oyunumuza girelim. Evet, Extreme şu an açtım Extreme'i ve girişimizi yaptık. Evet, şimdi göster diyelim. Ve evet, her şey tamam. Görmüş olduğunuz gibi Extreme 17 tümüyle oyununuza kuruldu. İşte.
Extreme 17 sorunsuz bir şekilde kuruldu. Dur, kadrolara da girelim. Ne olur ne olmaz. Bakın forma. Galatasaray'ın 7 forması var. Fenerbahçe'nin 4. Bütün formalarda oluyor zaten. Bir sıkıntı çıkmıyor. Stadyum olarak şunların adlarını yazmamışlar da bunlar yani yazarlar adlarını. Türk Telekom Arena ve Ülker Stadı var. Kadrolarda zaten sıkıntı yok. Tamam. Maça girmeye gerek yok şimdi. Videomuzu burada bitirelim. İşinize yaradıysa abone olup like atmayı unutmayın. Sorun olduysa da aşağıda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.